Selamlar dostlar, merhabalar. Yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Umarım herkes iyidir. Keyifler yerindedir dostlar. Ben birazcık hastayım, kusura bakmayın. Çok fena bir salgın var. Sizler de dikkat edin dostlarım. Şimdi güzel bir stratejimiz var karşımızda. Bu güzel stratejiye geçmeden önce her zamanki gibi ne yapıyoruz? Kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmuyoruz. Açıklamalar kısmında videomuzun Google Docs formumuz var. Google Docs formunu doldurarak V I P Telegram kanalımıza ücretsiz bir şekilde gelebilirsiniz. V I P Telegram kanalımızda burada gördüğünüz tüm sinyal gruplarımıza katılmış oluyorsunuz ve yüzde yüz doğruluk payında işlem sağlayan SafeCode botumuz gibi diğer botlarımızla da katılım sağlıyorsunuz dostlarım. Bu noktada sadece V I P gruba katılım için formu doldurmanız yeterli. Tamamen ücretsiz olacak sizler için bu gruplar. Tabii ki de kendim işlem paylaştığım alanlarda sizlerle karşılaşacağız. En son Bitcoin'de iki yüz bin dolarlık bir karımız oldu dostlarım. En tepeden short işlem açtık. En dibe kadar da sürdürmeye kararlıyız. Kendi işlemlerimden de yararlanabileceksiniz grubumuza geldiğinizde. Ekstra eğitimlerimiz olacak. Eğitimlerimizde tamamen ücretsiz bir şekilde yararlanabileceksiniz. Sadece Google Docs formunu doldurmanız yeterli olacaktır dostlarım bu noktada. Hadi sizlerle beraber stratejimize geçiş yapalım dostlarım. Şimdi dostlarım bu noktada iki tane indikatöre ihtiyacımız var. Birinci indikatörümüz şu: Signs of the Times indikatörümüz. Signs of the Times, bakın Lucifer'ın bir indikatörü, bin beş yüz tane beğenisi var. Bunu bir kere açıyoruz dostlarım. Ardından Andion osilatör açacağız. Bakın Andion osilatör Alex Grover'ın bir indikatörü. Bunun da üç bin takipçisi var, üç bin beğenisi var. Bunu da açıyoruz dostlarım. Sesim biraz boğuk ve kötü gelebilir arkadaşlar. Kusura bakmayın, artık kese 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 gideceğiz. Çünkü sürekli bir öksürük tutma hali var üzerimde. Şimdi Andion osilatörümüzü de açtık. Ayarlarımıza gelirsek dostlar. Ayarlarımızda bu noktada S O T T ayarlarına girdiğimizde S O T T, M A, M A ve Off M A ve Channel M A fill'imiz açık olacak dostlar. Buradaki ayarlarımız Arnold Legot M A açık olacak. Ardından da Simple M A'mız açık olacak ve bunların uzunluğu yirmi olarak kalacak. Stil kısmımız da bu şekilde kalacak dostlar. Andion osilatöre geçtiğimizde de Andion osilatörde girdiler ve stil kısmımız bu şekilde olacak. Herhangi bir değişiklik yapmaya gerek yok bu noktada. Açtıktan sonra dostlarım gördüğünüz gibi bu noktada S O T T dediğimiz indikatörün mor ve yeşil alanları var. Burada bir de arada kalmış yeşil alanlar var. Bu alan aslında bizler için trendin yönünü belirleyen bir indikatör olduğunu söyleyebilirim. Buradaki yeşil alan aslında fiyatın, buradaki yeşil ve mavi alan aslında fiyatın yatay gittiği, yatay seyirde, yatay trendde olduğu bandı bizlere anlatıyor. Buradaki mor alan ise fiyatın düşen trendde, yeşil alan ise fiyatın yükselen trendde olduğunu bizlere anlatıyor dostlarım. Tabii ki de sadece bu indikatöre göre Alım satım yaparsak yüksek oranda zarar etme ihtimalimiz var. Bundan kaynaklı olarak çok iyi bir trend takip indikatörüne ek olarak kullanabileceğiniz Andion osilatörü sizlere tanımlayacağım. Bu tanımlama yapıldıktan sonra Andion osilatörde iki, iki çeşit işleme giriş noktamız var dostlar. Bu noktada bakın buradaki yeşil çizgi gelip kırmızı ve turuncuyu yukarı yönlü keserse bizim için bu bir yükseliş trendi anlamına geliyor dostlar. Aynı şekilde buradaki örnekte göstereceğim gibi kırmızı çizgi bu sefer hem gelip mavi çizgiyi aşağıdan yukarı hem de turuncu çizgiyi aşağıdan yukarı keserse bu da bizim için bir düşüş trendine delalet oluyor dostlar. Peki biz sadece buradaki Andion osilatör veyahut da yukarıdaki indikatörümüze göre tabii ki de hareket etmeyeceğiz. Burada başka neye baz alabiliriz? İkisini de konfirme yapacağız. Yani ikisinin de bize verdiği sonuçlara göre hareket edeceğiz dostlar burada. Örnek vermek gerekirse nasıl yapacağız dostlarım? Bakın bu noktada şu an rastgele bir alan belirledim sizler için. Bu noktada dostlarım gördüğünüz gibi bu indikatör geliyor mavi kırmızıyı ilk başta kesiyor. Ardından turuncuyu bakın bu noktada kesiyor. Bakın fakat kestiği nokta evet bir yükseliş trendi gelmiş. Fakat kestiği nokta buradaki yeşil alanın son bulduğu tam bir noktaya denk geliyor. O yüzden bu tarz bir işleme girmek bu indikatörlerle riskli olacaktır. Bizim istediğimiz kurulum tamamen şu şekilde olacak dostlar. Buradaki osilatörümüz gelecek, mavi çizgi ne yapacaktı? Hem kırmızı hem turuncuyu aşağıdan yukarı doğru kesecekti. Bakın burada kestiği noktada kesişimin gelip mum kapattığı noktada yukarıdaki osilatörümüz de bakın tamamen yeşil alanda. Yani hiçbir şekilde şöyle bir dönüşüm içinde değil, normal yeşil alanda düz bantta seyrediyor. Yani yükseliş trendinde olduğunu bizlere söylüyor. Biz bu sinyali aldıktan sonra dostlarım long yönlü işleme bu stratejiye göre girebiliyoruz. Bu stratejiye göre long yönlü işleme gireceğim ilk mum kapanışı buradaki kırmızı mum oluyor dostlar. Hem bu kırmızı mum gördüğünüz gibi buradaki yeşil alanı temsil ediyor. Hem de buradaki aşağıdaki ilk kesişimden sonra kapanan mumu ifade ediyor bizlere. Mum kapanışla işleme girdikten sonra burada son swing low'a bir stop yerleştirip bire iki oranında risk ödül oranında işlem almak bizler için yeterli olacaktır dostlar. Zaten buradaki pozisyonun işleminde bu şekilde görebilirsiniz. Tam tersi sizlere bir de short pozisyonu göstermek istiyorum örnek olarak. Bu noktada mesela gördüğünüz gibi burada geliyor osilatörümüz kırmızı hem yukarıdan aşağıdan yukarı ilk maviyi ardından turuncuyu kesiyor. Turuncuyu kestikten sonra yani her ikisini de kestikten sonra ilk mum kapanışı bakın buradaki yeşil muma denk geliyor. Hemen bakıyorum yukarıdaki osilatörümde benim için short alanda mı ve dönüşüm noktasında de olmaması lazım. Bakın short alanda gördüğünüz gibi o zaman bu işlem benim için bu yeni stratejiye göre uygun bir işlem olacaktır. Buradaki mum kapanışında işleme giriyoruz dostlar. Buradaki mum kapanışında işleme giriyoruz. Son high'a stop Stopumuzu yerleştirdim ve gene bire iki risk ödül oranında işlemi aldım. Burada gördüğünüz gibi ardından çok sert bir satış trendi de gelmiş oldu dostlar. İki, bir tane long, bir tane short işlem aldık. Gördüğünüz gibi ne kadar etkili olduğunu stratejinin sizler de görebilirsiniz. Birinde neredeyse en dipten aldık, en tepeye taşıdık. Diğer sinyalde de en tepeden aldık, en dibe doğru taşıdık dostlar. Siz de bu stratejiyi kendiniz backtest yaparak kontrol edebilirsiniz. Eğer hoşunuza giderse sizler de kullanabilirsiniz. Gene bu stratejide dostlarım bir saat zaman diliminin altında kullanılmaması gerektiğini ben düşünüyorum. Bundan kaynaklı dostlar bir saatlik zaman diliminin altına düşmeyin. Ben burada örnek olarak Euro doları gösterdim sizlere. Bu Euro doların grafiğinde ben bunu test ettim. Sizler G B P U S D gibi major forex paritelerinde veyahut da Bitcoin, Ethereum'da veyahut da diğer piyasalardaki major paritelerde backtest yapabilirsiniz. Backtest sonuçlarını da eğer hoşunuza giderse sizler de bunun gibi işlemler alabilirsiniz dostlarım. Dediğim gibi bir saatlik zaman diliminin altına inmenizi pek fazla tavsiye etmiyorum dostlarım. Bu şekildeydi stratejimiz. Kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmayalım. Açıklamalar kısmında Telegram'ımıza katılın. Google Docs formumuzu doldurun. Ücretsiz bir şekilde V I P ailemize katılın dostlar. Hoşçakalın.